Biraz geç de olsa herkese yeni bir videodan merhabalar. Ne yapıyoruz? Adnan Saygun'a gidiyoruz. Adnan Saygun Sanat Merkezi'ne gidiyoruz. Eray'ın annesi çıkacak. Onu izleyeceğiz. Ya yalan olmasın, çalacak veya söyleyecek bir şey olacak. Ondan dolayı gidiyoruz. Gidelim. Tramvaya bineceğiz. Toplu taşımayla falan gidiyoruz ama nasıl olacak bakalım artık.
Hadi gel gel, benim yarim çok güzel.
Ne güzel ya böyle şeyler. <laughs> Toplu taşımayı özlemişim. Çok uzun sürede bir biniyorum ama biniyorum en azından. <laughs> Bu kadar kalabalıkta çok dikkat çekmem de biraz garip. O yüzden başta bir giriş yapamadım. Biraz çekindim fark ettiyseniz. Videonun nabzı biraz düşük oldu. Bir de şimdi... Bir dakika soracağım. Bir de şimdi az abone de var ya. Ondan şey oluyor yani. Her <laughs> tanınmaya çalışıyorum ama tanınmıyorum ya çünkü daha <laughs> üç yüz... Bir şey söyleyeyim mi? İyi arttık bu arada. üç yüz bilmem kaç abone olduk. Şu alt geçit bitsin. Onda net söyleriz yani. üç yüz yetmiş üç falan. Abi daha ne? Alo, farkında mıyız? sekizde orada olacaktık. Saat kaç? Saat sekiz. Siz anlayın bakalım. Az kaldı yani. Tramvay. E tramvay diyor. Evet evet tramvaya gidiyorum ama metronun içinden çıktım. Burada Mısırcı abiyle tanışmıştık. Oranın, onun da kesitini koymayacağım artık. Siz kendiniz bulursunuz. Haydi. Bu arada buralarda <laughs> Kemeraltı'na yakınız. Kozak elektrikten sorulur, onu da söyleyeyim yani. Aha, her şey bitti de Adnan Saygun'a gitmek kaldı. Lan olacak iş mi ya? Şeyi kaçırıyoruz. Tramvayı kaçırıyoruz. Lan. <laughs> Kornaya basıyor, duyuyor musunuz? Bilmiyorum ama. Ulan.
Bir şey söyleyeyim.
Kaçırdım. Sor, söyle.
Bir tane bana mısır alırım.
Mısır alamam. Video çekiyorum ben şu an. Sen bana abone olur musun? <laughs> Çocuk bir şey sorduğu için yetişemedik bakın. Bir bak senin yüzünden kaçırdım ya.
Bir tane alırım.
Kaçırdım senin yüzünden.
Bir tane alırım.
Nerede yiyeyim mısırı?
Burada var.
Aa, hayır şimdi <laughs> nerede yiyeyim? İçeri geçeceğim.
Ya bana bana.
Buraya abone ol der misin buraya? Demeyecek misin?
Abone olur musun buraya?
Hayır, göstermem lazım sana.
O zaman yüzümü.
Neden? Hayır, kapatma. YouTube'a atacağım.
Allah.
Ama gözükmen lazım artık. Çok oyalandık, gel. <laughs> İstemiyor musun? Tamam. İstem...
Bir tane alayım bari.
Yok. Hayır dostum yapma.
Tamam, geçişi de yaptık. Binelim tramvaya. Bakın kombinim nasıl olmuş, ona da bakalım. Nasıl kombin? Canavar şekli ha? Mavi ayakkabılarımı giyiyorum ama bugün giymedim. Çünkü bembeyaz giyindim. Bembeyaz giyindiğim için de beyaz olsun istedim. Bakalım tramvay gelsin, binerken de çekeriz. Tramvay geldi. Tramvaydan indik. Şimdi Eray'ı arayacağız. Karşıya geçeceğiz. Ulan bu yolda bisiklet sürüyordum işte bir önceki videoda. Hiç izlemediniz, az izlediniz ama sor <laughs> sorun değil. Burada işte ters yönden sürüyordum. Bakın. Bir daha nerede denk gelecek ama kıymetini bilmediniz o videonun. Lütfen bu videodan sonra da onu izlemeye geçerseniz çok sevinirim. Hadi ben Eray'ı arayayım o sırada. Tamam tamam, ben neresi olduğunu anladım. Az kaldı, gidiyoruz. İçeride Eray'ı bulacağız daha. Hızlı yürüyelim. Bir anda koşsam ya. Hadi lan. Tamam, koşma bitti. Koşma bitti. Şimdi tekrardan yürüme modu. Yürüme şekli. Bitti. Eray'ım teşekkür ederiz.
Bitti. Rica ederiz, ne demek.
Buraya Eray vesile oldu sağ olsun.
Evet.
Çıktı, annesi de çaldı.
Videoda gördüler.
Çalmadı pardon. Gö- söyledi.
Söyledi.
Söyledi. Videoda gördüler.
Çalan bendim.
Bugün... <laughs> Bakalım. Buradan dağılmaca mı? Dağılmaca.
Çiğ köfte.
Sen yarın nereye gidiyorsun onu söyle.
Çiğ köfte. Abi yarın biraz uzak.
Evet.
sekiz bin beş yüz kilometre. Amerika.
Eray yarın Amerika'ya gidiyor.
Hadi bakalım.
Kıskananlar <laughs> yorum atsın.
Galiba ya.
Ama sanki Amerika'ya her hafta gidiyormuş gibi abartma sen de. Biraz bak kameraya.
Kanka iki oldu da.
Bak biraz ama kameraya.
İki oldu ama ya.
Hani onu şey yapma.
Şu an bisküvim Amerika'dan biraz daha önemli.
Ya bu da sanki her gün gidiyor. Tamam, şimdi eve dönüşteyiz. Eve döneceğiz. Otobüsler yok dendi bana. Allah kahretsin, otobüs var. Ben Deniz'i çağırdım. Brom dedim, beni gelir alır mısın dedim. Deniz'in brom neresi beğenirsiniz? Kanzi hareket etme geliyorum gibi bir cümle kurdu. Otobüs varmış ya. Biraz ayıp oldu herhalde ama. Hepsi de var harbiden. Dur bakayım çıkmadıysa. Var otobüs ya. Deniz'im.
Ha?
Çıktın mı, ne yaptın?
Evet çıktım.
İyi tamam. Ama arabada mısın, ne yaptın?
Arabadayım, rampayı çıkıyorum, iş yerleri olmasın.
İyi. Buradayım da oto var burada birkaç tane otobüs ya dayı. Tamam. Biraz yumuşak gel, çok gergin gelme.
Tamam.
Biraz kızdı herhalde. Çünkü otobüsler duruyor ya. Ben adama otobüs bir şeyler söyledim. Bak göstereyim. Şu iki otobüsü denizden nasıl saklarız onu düşün. <laughs> Geldi, geldi. Geldi. Güllerin gülü. Kapat şarkıyı, kapat. Telif yemeyelim hop. Ne haber Martı tak?
Şöyle şeyler söyleme az önce daha.
Beyaz Linea almaya <laughs> gelirsen Martı tak derler adama.
Peki kıpkırmızı, şey kıpkırmızı.
Şimdi bu geçiş nasıl yapacağız biliyor musun?
Ha.
İkimiz şarkı söylüyoruz.
Aa.
Sonra tak bir es veriyor.
İzel'den ışıklı bir yol, Linea'dan kara dumanlı bir tünel.
Annemle... Hayır hayır bir dakika.
Ha.
Şarkıya eşlik et şimdi. Nefret ettim senli cümlelerden. Arkadaşlar şuraya bir bakın şu anda.
Hı. Yeşildere'den Medikhana'nın yanı yanıyor, evet.
Ama burası berbat yani. Berbat. Arkadaşlar şimdi şöyle, biz normalde ablama gidiyorduk ki bir otuz saniye sonra falan da göreceksiniz zaten.
Tamam.
Ablamın doğum günü, annele, anne, yok annemin doğum günü, ablamın nesi?
Annenin doğum günü oğlum lan.
Ablamın bir şey değil, babalar günü. Bir şeyler işte, çok fazla şey var ama bir de yolda şeyle karşılaştık. İşte böyle çok büyük bir yangınla karşılaştık. Burası berbat derecede yani.
Baya kötü.
Şuraya bakın. Abi yaklaştıkça daha da kötü oluyor. Şunu çevir göster ya dayı. Ay.
Oğlum baya, umarım hastanedekilere bir şey olmamıştır.
Yemin ediyorum korku senaryosu gibi, bu ne kanka? Gerçekten tekrardan geçmiş olsun İzmir, geçmiş olsun sağlığı yakın olanlara yani. Berbat bir durum, İnşallah çözülür, hallolabilecek bir şey. Yani ne yapıyoruz? Ablamlayız. Gel, gel çabuk gel.
Merhaba.
Son kaç videodur beraber açıyoruz?
Evet ya.
Yetti artık. Sana bir sansür geldi hemen.
Hayır. Benim Deniz'den neyim eksik? <laughs>
<laughs> Herkes, benim çevremdeki herkes kendi birileriyle kıyaslamaya artık çok şey yapıyor.
Her videoda var.
Şimdi olayı söylüyorum. Alt yazı da koyabilirim buraya. Annemin doğum günü bugün. Ablamın doğum günü beş gün önceydi. Bir önceki videoda da gördünüz zaten. Ablamın hediyesini beraber aldık. Ablam kendi hediyesini biliyor. Ama biz aynı zamanda ama biz aynı zamanda orada anneme de hediye aldık ama annem bunu bilmiyor.
Ben seçtim hediyemi.
Aynı zamanda babalar günü bugün. Babama da hediye aldık. Babam da bunu bilmiyor.
Tamam, sen mi tutacaksın?
Ay kim tutsun?
Kim tutsa? İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun Duygu anne.
Annem.
Anne.
Ya,
Allah klimanın önüne geldi.
Ha, klimaya geliyor.
Klimanın önüne geldi.
Kaç.
Dur olmadı, üfleyemedi.
Evet. Baba bir çakmakla hemen.
Ben de ben de.
Çakmak burada. Aldım.
Anlamadım.
Tamam.
Üfledi mi?
Oley üfledi.
İyi ki
Evet.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
doğdun.
Hep birlikte inşallah.
Ben de bana.
Hep birlikte sağlıklı.
Ben biz de öpelim.
Hediyesini de verelim.
Evet anneciğim, hemen doğum günündeyken bir abone iste.
Hediyesini de verelim.
Evet, abone istiyoruz lütfen.
<laughs> İsteyemedi, isteyemedi.
Bize gelsin. Evet.
O benim anneme.
Evet. Tamam.
Olsun.
Oo, hediyeler geldi, hediyeler.
O zaman hediyeleşme zamanı.
Oo, neler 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 neler.
Hadi bakalım.
Çok.
Evet.
Önce kim? Önce ilk benim doğum günüm.
Şimdi bu
Benim.
Evet, önce
<laughs>
doğru. Önce
ablanınkini verin.
Beş gün önce benim doğum günüm.
ablamın doğum günüydü. E oo, evet bak bakalım.
Aa, çok güzel.
Aç artık. Hadi artık aç şu hediyeyi.
Evet.
Hemen bir yakın çekim alalım buraya.
Sonunda be, sonunda be.
Geliyor.
Dur güzel çıkayım.
Oo.
Hemen açalım.
Oo, ne güzelmiş öyle.
Çünkü şişesine bakmanızı istiyorum.
Şişeyi bir görelim mi? Oo.
Ya çok güzel ya.
Evet, zarif bir şeymiş.
Fena iyi.
Aşırı güzel.
Fena iyi.
Değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel bir parfüm hediyesi.
Çok güzel.
Güzel.
Ay kızım şey, şey yapıyor.
Hadi öpelim. Teşekkür ederim
Evet.
Rica ederim, iyi günlerde, sağlıkla, sıhhatle kullan.
babacığım. Çok sağ olun.
Adam güzel kızım.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan annem.
Rica ederim.
Kesenize şimdi.
Şimdi annemizinkini verelim.
Şimdi annemizinki.
Dur sırayla. Şimdi bir onu açalım.
Kıymışım paraya.
Anlamda.
Of.
Aa!
Sen de aç, sen de aç.
O ne?
Açıyor.
Evet, ondan ne çıkacak bakalım.
Bakalım. Güneş kremi galiba.
<laughs>
Oo.
Ay.
Of be!
Oo.
Bu ne böyle ya?
Anasını
Çok
Oo.
satayım.
şık.
Melek kanadı, sen melek olduğun için bak.
Aa.
Aa, melek annenin de melek hediyesi.
Evet.
Evet bak şöyle.
İnanmıyorum.
Evet anneciğim, melek kanadı tam senlik.
<laughs>
Şimdi babalar gününde senin bir vasfın olmadığı için anne sen gel kamerayı tut. Çünkü babalar günü evet.
Hayda.
Aa, babalar günü.
E bu da sana da.
Hayda.
Ayda. Olacak iş mi ya?
Hayda. Hadi bakalım.
Evet babacığım buyur.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Oo, süper.
Allah'ım.
Tam istediğim şey. Bunun için. Oo.
Allah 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 Allah.
Neler çıkıyor bunun içinden böyle.
Hemen baba kır ucunu, kır baba.
Ağlamadım. Tabii bakayım şöyle yapayım.
Evet, evet bravo.
<laughs> Çok güzel. Hadi bir teşekkür ederim.
Evet baba, yorumlarını alalım.
Bu güzel günde güzel çocuklarım ne güzel sürprizler yapmış. Annesinin doğum gününü, benim babalar gününü hep beraber, kızımın da geçmiş olan doğum gününü hep beraber güzellikle ailece kutladık.
Evet babacığım.
Çocuklarımın sayesinde sağ olun.
Peki herkes mutlu oldu mu burada aldığı hediyelerden?
Yes.
Evet.
Oldu mu?
Çok
Süper.
Evet, evet.
mutlu olduk.
Herkese, hepimiz güle güle kullanalım o zaman.
Hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Resim çekelim. Bir, bir iki işlerimizi onları halledelim, geliyorum. Evet, bugün burada işimiz bitti artık. Hediyeleştik. Ablacığım görüşürüz, kaçıyorum ben.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Aşağı. Ayakkabımızı giyelim. Bizimkilerin yanına gidelim. Arabayla beni almaya geldiler. Güzel bir inciraltı turu bir şey yapacağız. El sallıyoruz.
Zeynep. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Haydi bakalım, haydi bakalım gidelim.
Tam kapının önüne in dedi. İnşallah beni buradan alacaklar. Geldi, geldi. Eyvah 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 eyvah. Uzun zamandır olmayan bir isim burada.
Selamünaleyküm.
Ne haber?
<laughs> İyi vallahi senden.
<laughs> İyi. Deniz'in burada, arkada biri daha mı var?
Ben yokum, ben yokum.
Özgür'üm var arkada. Selamın. Aa, bir şeye oturdum.
Emniyet kemeridir o, emniyet kemeri.
Emniyet kemerinin ne işi var burada?
Ben söktüm onu. Gerek yok.
Geldik, arabadayız. Hadi bir gideceğimiz yere bir varalım. Varalım.
Varalım hadi gidiyoruz.
Varalım. Gidelim hep birlikte.
Ha varalım varalım.
Varalım, orada da açalım. Şimdi burası çok rüzgarlı. Umarım duyuluyordur. Ben şöyle tutarsam yüzüm de iyi gözüküyor. Geldik, oturuyoruz. Emir bana <laughs> ceket getirdi ama bilin bakalım kime getirmedi.
Kendime getirmedim. Kendime getirmedim.
Kendine getirmedi. Denizimde de yok.
Yani benim için muhteşem.
Şort ve tişört kombini. Neyse. Sahil kenarındayız. Rüzgarlı ama çok keyifli. Var ya, tam böyle huzur bulup kafa dinlemeceli.
Bir şey hazır değilim çünkü. Ha?
Dur diyorum, video şey yapacağım. Şimdi bizimkiler mısır almaya gitti. Ve hala <laughs> kalkmadık. Evet. Kendime flash tutuyorum. Aşağıdan getiriyorlar, getiriyorlar.
Bıyıkları kal.
Bak şimdi, bak bak bak.
Oo, süt darı süt.
Süt dari süt. Oğlum nereye gittiniz?
Ona kadar yürüdük galiba.
Neden bu kadar geç kaldınız? Yaklaşık yirmi dakikadır yoksunuz.
Çok yürüdük ya, çok çok.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi çok.
Yarısını yemişsin zaten gelene kadar.
Evet oğlum, yolluk yaptık.
Oğlum gelirken soğumuş.
Nasıl bozuldu?
Bayağı bozuldu.
Hepsi ha?
Hmm.
Arka çalışıyor. Ne yapıyorsunuz ya? Bir bana flash.
Ettik.
Kalkmadık ha, evet. Soğuğu soğukla baş edebildik.
Rüzgar biraz durdu Allah'tan.
Oğlum ışık açıları kötü mü diye bakıyorum ama ne yapacağımı bilemedim ya. Böyle iyi. Dönüyoruz şimdi eve doğru. Ulan neden çok hiç konuşamadım ya. Dönelim ya, çok oturduk zaten. Geç de oldu. Eve gidip uyumacı şekli. Herkese günaydın. Ne diyecektim lan? Şimdi arabayı sanayiye götüreceğiz Deniz'in. Ama götürmeden önce sanayide erkek adamın yanında ne olması lazım? Ben de siz söyleyeyim. Nakit. Nakit olması lazım. Şimdi nakit almaya gidiyorum. Biraz nakitim olsun. Sonra arabayla sanayiye, dayıma, oradan lastikçiye, bir şeylere. Gidelim hep beraber bir para çekelim önce hadi. Tamam. Hallettik. Bu iş de halloldu. Evet. Bugünkü görevim burada. <laughs> Deniz'in plakayı da vereyim. Şikayet etmek isteyenler edebilir. Bir tane Mercedes'e dönmeye çalışıyor bu arada. Bizim araba yüzünden biraz dönemiyor. Ay tamam dostlar, gidelim bakalım. Hadi şu işleri halledelim artık. Hadi ben gideyim. Boşuna bekliyorum. Biraz motor ısınsın diye bekliyorum. Deniz'im farkındayız. Yaparım öyle kıyaklar. Kız seninse.
Nereden?
Dayıma geldik. Şimdi bir yerden başladık, onu da göstereyim. Neyi söktü bilmiyorum.
Buranın.
Bir şeyi sökmedi. Sökmemiş de olabilir ama galiba bu çalışmıyor dayı.
İşte
Bu mu bozuk?
çalışıyor.
Tamam.
Çalışıyor. Çalışıyor.
O zaman bir, hangisinin ki o?
Bura.
Lastiği taktırdık, işimiz bitti. Abi kolay gelsin. Eyvallah. Şimdi binelim dönelim. Benim batlayan batlayan <laughs> açık mı lan araba? Aa, sıfır geçti araba. Lan binemedim. Lastiği değiştirdik. Bunu hallettik. Kemeri halledemedik. Kemer işi kaldı. Arabada start stop yok ki. Tardu sen de sanki start stoplu arabayla mı doğdun? Arkadaşlar alışkanlık. İnsanlar nelere alışıyor? Biraz edebiyat mı? Değil değil. Camımızı da açtık. Çünkü zindan paketi bu araba. O kadar kara ki camları. Eve dönelim. Yapacak bir şey kalmadı. <coughs> Çok kötü oldum. Çok kötü oldum. Dur bakalım ben bir gideyim. Konuşuruz sonra. Arkadaşlar merhabalar herkese. Şimdi demiri kaldıracağız ha, onu söyleyeyim mi? Şimdi arabamıza geri biniyoruz. Ne yapmaya gidiyoruz? Atma lan. Kemeri takalım. Kütüphaneye gideceğiz Ayaz'la. Hem de hangi üniversitenin? dokuz Eylül'ün. Sunroofum açık. <laughs> Buradan bir sağ yapalım. Sonra Deniz'in babasını yani Hüseyin amcayı arayalım. Hüseyin amca biz geldik ding dong falan. Dur lan buradan gidelim hadi. Ayaz'ım burada. Bakın Ayaz'ıma. Ayaz'ım. Çok havalı bir karakter olduğu için çok da hemen satmıyor kendini, biraz ağırdan <laughs> satıyor. Yukarıyı kapatalım. Ayaz'ım ne haber? Ne haber? Anahtarı unuttum içinde. Anahtar orada. Deniz'inki kalsın. Ayaz'ım şunu iki dakika tutuyoruz. Evet. Uy. Şu arabayı koysun Ege'leri bir görelim ya hemen.
Öyle bu burada dursa bir şey olmaz herhalde.
Hiçbir şey olmaz.
Bu camları kapatmadım ben.
Ben varım burada. Ya oğlum ne olacak? Bırak iki dakika şuradayız. Şimdi geldik. Neredeyiz?
dokuz Eylül Kütüphanesi.
Evet. Şimdi burada çekim yapmayacağım ki sonra bir daha bizi uğraştırmasınlar. Çünkü girmem pek de pek sağlıklı değil.
Kim uğraştırıyor lan? Ha, okey okey.
İşte çekim için sıkıntı olabiliyor kanka. İnelim. Bakın dokuz Eylül Kütüphanesi'ne. Bu da ben. Hadi geçelim ders çalışmaca.